Annemi hastaneye götüreceğim demiştin. Niye yalan söyledin?
Ozan, ben yalan söylemek istemezdim. Ama mecbur kaldım. Kendi sıkıntılarım yüzünden sizin de keyfinizin kaçmasını istemedim. Okulda da söylemiştim ya. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Kusura bakma. Üzerine geldim. Niyetim seni yargılamak değildi. Sadece yalan söylemene gerek yoktu. Gelmek istemiyorum desen yeterdi.
İyi tamam, artık uzatmayalım. Hem böyle Aslım'ı üzmekten başka bir şey yapmıyoruz. Biz sonra birlikte yine gideriz değil mi Aslım?
Tabii. Gideriz.
Yapabileceğim bir şey olursa...
Aslım, bir bakar mısın yavrum?
Benim şimdi gitmem lazım. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi gel. Şey... Aa, akşam işin yoksa bize gelsene, film izleriz.
Ha yok Berçin. Canım istemiyor.
Tamam, ders çalışırız.
Ben yalnız çalışmayı seviyorum.
Sen Luna Park'a gidemedik diye mi bu kadar üzgünsün?
Hayır Berçin, ne alakası var? Geçiyorum ben, görüşürüz sonra.
Sıkılırsan ara.
Bakarız.
Ozan'ın kalbini kazanmama yardım eder misin? Onunla sevgili olmama yardım eder misin?
Aslı, burada mıydın sen? Aa, şu Ozan değil mi ya?
Nerede? Burada mı?
Ay pardon, ben yanlış görmüşüm.
Ama sen bayağı rüyalardasın. Dalmışsın yani.
Hı hı. Ders çalışırken dalmışım öyle.
Aslım senin neyin var? Bak sabahtan beri bir durgunsun.
Yok bir şeyim. İyiyim.
Var var. Hem Ozan'la Berçin'in yanında da göremedim ben bugün hiç seni.
Onlarla birlikte olmak zorunda mıyım? Yalnız kalmak istedim. İyiyim diyorum ya. Bir şeyim yok. Allah Allah.
Ay tamam, Allah Allah, ne kızıyorsun be? Bir şey demedik.
Yeme şu tırnakları. Şu ojelere bak.
Anne, bak canım sıkkın ne olur.
Luna Park'a gitme fikri senden mi çıktı?
Hmm.
Çocuk musun sen Berçin? Daha iyi bir yer bulamadın mı?
Anneciğim, bak lütfen. Zaten hiçbir şey yolunda gitmemiş. Ozan'la iki dakika baş başa kalamamışım. Ne olur bir de sen üstüme gelme ya, bak lütfen.
Tamam, en azından denemişsin. Bu da bir şey.
Zaten ben uygun bir ortam bulsam her şey hallolacak. Eminim buna. Hazır Aslım'ı da avcumun içine almışken bir şeyler yap Berçin diyorum. Bir şeyler yap ama yok, olmuyor.
Belki daha uygun bir yer bulsan. Ne bileyim. İnsanların şöyle baş başa kalınca romantik anlar yaşadığı bir yer mesela. Çığlık atan çocuklarla dönen dolapların olmadığı bir yer mesela.
Neresi mesela?
Dağ evi mesela.
E Jülide teyzenin daha evi var.
E biliyorum, ben de onu kastediyorum zaten. Baş başa kalacağınız sessiz sakin bir ortam. Şehre de uzak.
Süper olur. Yok. Olmaz. Olmaz. Ozan benimle oraya baş başa hayatta gelmez. İkimiz gidemeyiz.
Yanınızda Aslım olursa?
Anne.
Her şeyi ben mi düşüneceğim Berçin? Yeme şu tırnakları.
Tamam. Günaydın.
Günaydın Berçin.
Ozan, benim aklıma harika bir fikir geldi. Aslında ben seni dün akşam arayacaktım ama saat geç olduğu için kızarsın diye arayamadım.
Neymiş o?
Ben Aslım'ın moralini yerine getirecek şeyi buldum galiba.
Hadi ya. Neymiş?
Dağ evi.
Dağ evi mi?
Evet. Bak Aslım o dağ evinde iki gün kalsa stres, sinir hiçbir şey kalmaz. Sayıyorum bak. Temiz hava, kuş sesleri, yıldızlar. Kız yeniden doğmuşa döner.
Bizim dağ evi mi?
Evet. Biz kendimiz gidemeyiz yalnız. Yani kalması kolay ama yolu bulmamız çok zor. Sen bıraksan.
Bırakırım, o sorun değil de. Aslım'ın annesi izin verir mi? Yani kızını dağ evine gönderir mi?
Gönderir gönderir. Benimle gideceğini bildiği için gönderir. Sen merak etme, ben gider bizzat konuşurum.
Harika olur. Ben annemden evin anahtarını isteyeyim. Hem siz de kafa dağıtırsınız. Aslım için çok iyi olur.
Benim için de iyi olur.
Tamam. Ben annemle konuşayım bir. Sen de Aslım'ın annesine uğra. Çıkınca araşırız.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Selam.
Berçin?
Ne haber, nasılsın?
İyi. Okula gidecektim birazdan.
Ya dünkü oyunumuzu çok güzel idare ettin. Ozan anlayacak diye benim ödüm koptu ama sen son anda kurtardın.
Yalan söylemek zorunda kaldım ama.
Evet. Ya zaten dün benim istediğim şeyler pek yolunda gitmedi. Benim başka planlarım var.
Ne planı?
İki günlüğüne dağ evine gideceğiz. Sen, ben, Ozan. Sonra sen bir şekilde Ozan'la beni baş başa bırakacaksın. E sonrası malum zaten.
Ben bilmiyorum. Ya annem hasta malum. O bu haldeyken ben daha evine tatile gideceğim falan diyemem. Hem izin de vermez zaten.
Ya sen merak etme. Ben bir şekilde konuşur hallederim. Sen plana uyacak mısın onu söyle.
Hayır desem kızacaksın değil mi?
Canım arkadaşım benim. Çok teşekkür ederim.
Yani iki kız ne yapacaksınız dağ başında ben anlamadım. İncin top oynuyordur orada zaten. Üf, bilemedim ki. Güvenli bir yer mi bari?
Güvenli Hediye teyzeciğim, güvenli. Hem ben sana öyle dağ evi dediysem aklına baraka falan gelmesin. En azından buradan büyük.
Yani biz her yıl iki üç kez en azından oraya gidiyoruz. Onun için merak etme, çok güvenli.
Yavrum sen gitmek istiyor musun?
Olur anneciğim. Hem bir değişiklik olur. İki gün zaten. Gidip geleceğiz.
Vallahi benim hiç içime sinmedi kızlar. Aslım biliyorsun kızım ben evhamlıyımdır.
Hediye teyze, biz evden çıkmayacağız, söz veriyorum sana. Hem Aslım bir kafa dağıtsın, şu kötü haftanın bir yükünü atsın. Biz o niyetle gidiyoruz yani. Aslım için.
İyi peki tamam gidin.
Çok teşekkür ederim Hediye teyze. Aslım bana emanet. Ev cidden çok küçükmüş. Az kalsın klostrofobi atağı geçiriyordum içeride.
Benim büyüdüğüm ev daha da küçüktü.
Neyse konuyu dağıtmayalım şimdi. Anneni zor ikna ettik. Şimdi asıl meseleye gelelim. Ozan'la benim dağ evinde yalnız kalma planımız.
O nasıl olacak? Ya, Ozan bizi bırakıp geri döneceğini düşünüyor. Nasıl ikna edeceksin orada kalması için?
Ya sen orasını bana bırak. Ben her şeyi tek tek ince ince düşündüm. Sen merak etme. Hadi, hadi gel.
Ben bir anahtarları kontrol edeyim, valizleri indiririz.
Aslım, al şunları.
Bunlar ne?
Arabanın benzin deposuna atacaksın.
Ama
Aması maması yok. Araba bozulacak ki Ozan burada kalsın. Yoksa benle sen sap gibi dağ başında kalırız. Yapacaksın.
Kızlar, arabada oturmaya mı geldiniz hadi? Berçin, iki günlük tatil için bu kadar eşya fazla değil mi?
Abartma. Üç beş bir şey aldım sadece.
Belli. Üç beş bir şey. Aslım, niye duruyorsun orada? Gelsene. Şunları yerleştirelim, etrafı gezdiririm.
Uzun zaman oldu gelmeyeli. Babam burayı çok severdi.
Ben de bayağı özlemişim buraları. Hatırlıyor musun? Ne kadar çok anımız vardı burada.
Ya Aslım, ben sana etrafı gezdiririm dedim ama saati fark etmemişim. Geç olmadan çıkayım ben. Geç kalmak istemiyorum.
Olsun.
Saçmalama. Ya kapıdan girer girmez gidecek misin? Birer kahve içerdik. Hem yol yorgunuyuz. Dinlen sonra gidersin.
Yok Berçin, geç kalmak istemiyorum.
Ya şeyi de göster öyle git. Isıtıcıyı.
Isıtıcıyı mı? Yıllardır kullandığımız şey. E çok basit, bilmiyor musun?
Unuttum.
Tamam, gel bakalım. Aslım, oldu olacak sen birer fincan kahve yap. İçeriz. Kahve, fincan hepsi orada. Bakar bulursun.
Tabii.
Gel.
Can.
Yapacaksın. Ya ben hangisi açma düğmesi, hangisi kapama düğmesi nasıl hatırlayayım?
Berçin, büyük harflerle açma tuşunun üstünde açma yazıyor. Kapama tuşunun üstünde kapama yazıyor. Çok zor.
Kahveleriniz de geldi.
Sen içmiyor musun?
Yok yok. Benim biraz işim var. Onu halledip geleceğim.
Teşekkür ederim. Güzel de yapmış.
Yandım.
İyi misin Berçin?
İyiyim. Elim yandı sadece.
Git bir soğuk suyla yıka.
Yok yok. Geçti gibi zaten.
Dur, elini keseceksin. Sen içeriden faraş maraş bir şey getir, ben süpürürüm. Dur! Benimki de laf. Otur sen kahveni iç. Bak hava mis gibi. Ben getiririm.
Berçin bir karar ver. Hadi. Görüşürüz Berçin.
Görüşürüz.
Aslım sen gelir misin? Kafanı boşaltmaya çalış. Bir sıkıntı olursa ararsın.
Tamam Ozan. Sağ ol.
Cep telefonu çekmeyebilir. İçeride sabit telefon var. Oradan ulaşırsın.
Tamam. Dikkatli git.
Bir aksilik olmazsa arabanın çalışmaması lazım. Nasıl ya? Ya sen koymadın mı şekerleri?
Ya dediğini yaptım Berçin. Niye kızıyorsun?
Gidiyor.
Gidiyor.
İşte bu kadar.
Ne oluyor ya? Araba birden tekledi. Evet, konuştum tamirciyle. En erken yarın geliriz diyorlar. Olmadı aşağı doğru yürüyüp başka bir tamirciye bakacağım. Haber vereyim dedim. Görüşürüz.
Bence böyle daha güzel oldu. Değil mi? Daha eğlenceli olmadı mı?
Nesi eğlenceli oldu Berçin? Araba bozuldu, bir sürü iş çıktı.
E tamam, bize de macera oldu işte. Hem benim çantamda bir sürü oyun var. Oyun oynarız, dans ederiz, müzik açarız. Değil mi Aslım? Daha güzel olmadı mı?
Hı hı. Bence de güzel oldu. Neyse siz oturun, ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
İyi tamam. Biz de dışarı çıkalım, baş başa yürürüz biraz.
Aslı'ma yardım etsek daha doğru olmaz mı Berçin? Hem benim karnım çok aç. Yemekten önce bir şey yapmak istemiyorum.
Anladım. İyi, beraberce yemek hazırlayalım o zaman.
İlk defa mutfağa giriyorsun değil mi Berçin?
Aman ne komik. Ben işimi özenle yaptığım için daha yavaş hareket ediyorum.
Aslıma baksana. Maşallah. Televizyondaki aşçılar gibi. Kimden öğrendin böyle yemek yapmayı? Annenden mi?
Yok. Liseden beri kafelerde, restoranlarda falan çalışıyorum. Oralarda öğrendim.
Evet. Salata hazır. Bir şey söyleyeyim mi? Parmaklarınızı yiyeceksiniz çünkü çok güzel oldu.
Zeytinyağı, limon falan koymayacak mısın buna?
Koyacağım tabii ki. Koyacağım.
Aslım bu sos hazır. Ne yapayım ben şimdi?
Ee, ben onu alayım. Sen masaya çatal kaşık falan götürebilirsin.
Tamam. Ellerimi yıkayayım geliyorum.
Aslım. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Dikkat mi çekmeye çalışıyorsun?
Hayır Berçin. Ne alakası var ya? Elimden geleni yapıyorum işte.
Daha fazlasını yap o zaman. Suratın beş karış. Ya Ozan böyle olduğunu görünce buradan gitmek istiyor. Bir daha da geri gelmek istemiyor.
Tamam Berçin, tamam.
Şunu da düzgün yap.
Ne yapıyorsun?
Benim yine bir planım var. İçeri gel anlatacağım. Hadi gel. Otur. Bak şimdi anlatıyorum. Senle ben odada uyurken Ozan'ı salonda uyumaya ikna edeceğiz. Sonra ben su içme bahanesiyle falan kalkarım. O sırada Ozan'ın yanına giderim. Uykum kaçtı falan derim, vakit geçiririz. Bak bu oyunu yürüttüğümüz çok iyi oldu. Ama bundan sonrası daha önemli. Tamam, Luna Park numaramız tutmamış olabilir. Ama bu seferki tutacak. Ay, ay ben çok heyecanlandım. Ya biz iyi ki bu oyunu yaptık. Bak göreceksin. Ozan'la yakınlaşmamız için süper bir fırsat olacak.
Ozan, sen orada mıydın?